Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyenlerin el açması börek sandığı, dışı çıtır, içi yumuşacık, nefis bir patatesli buzluk böreği tarifiyle geldim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle patatesleri soyup yıkadıktan sonra bir tencerenin içerisine küçük küçük doğruyorum. Üzerlerini kapatacak kadar su ilave edip ocağa alıyorum. Pişen patateslerin üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiber ve pul biber ilave edip ezerek püre haline getiriyorum. Yufkaların üzerine sürmek için yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde su ilave edip karıştırıyorum. Soğuyan patatesli harcı sıkma torbasına alıyorum. Yufkayı masaya alıp üzerine yağlı ve sulu karışımdan gezdirip bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yufkanın kenarlarını içe doğru kıvırıp dikdörtgen şeklini veriyorum. Karşılıklı kenarlara sıkma torbasına doldurmuş olduğum patatesli harcı sıkıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Bu arada kanalımın büyümesine yardımcı olmak için ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Hazır yufka kullanarak yapabileceğiniz çok lezzetli ve pratik bir börek tarifi. Yufkayı ortadan bölüp ayırıyorum. Daha sonra ruloları bölüyorum. Ben bir yufkadan 8 adet börek elde etmiş oldum. Sizler böreğin büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine yağlı kağıt sermiş olduğum buzluk kaplarına börekleri yerleştiriyorum. Birbirlerine çok değmeyecek şekilde her sıranın üzerine de yağlı kağıt sererek bütün börekleri sıralıyorum. Bu böreğin avantajı önceden hazırlayıp buzluğa kaldırarak tüketmek istediğiniz zaman hemen buzluktan çıkarıp çözülmesini beklemeden fırına sürüp pişirmeniz olabilir. Böylece habersiz gelen misafirlerinize, çay saatlerinize, kahvaltılarınıza ya da çocukların beslenmesi için elinizin altında hazır bir şekilde bulunabilir.
Bütün börekleri hazırladıktan sonra buzluk kabının kapağını kapatıp dondurucuya kaldırıyorum. Tüketeceğim zaman donmuş olan börekleri içerisine yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıttığım fırına vererek altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. El açması böreği aratmayacak kadar lezzetli, pratik ve dışı çıtır, içi yumuşacık bu böreği yapmanızı tavsiye ederim. İster hemen yapın pişirin, isterseniz benim gibi buzluğa kaldırıp tüketeceğiniz zaman pişirin. Aynı lezzet ve aynı çıtırlığa sahip olan pratik bir börek tarifi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.